Türkiye'nin bütün sistemine Batı dahil olmuştur. Bütün karar mekanizmalarının içerisinde vardır. Bütün G günlerinde ya frene basan ya da gaza basan taraftır. İstediği sistemi kıyıya alan, uyutan, istediği sistemi merkeze alan bir anlayış ortaya koymaktadır. Yargıyı istediği gibi kontrol etmeye çalışmaktadır. İstihbarat örgütlerine istediği gibi hulletme kabiliyetine sahip olmuştur.
Sermayeyi.
Yani bütün sermayede sermayeyi istediği papağan gibi konuşturabilme, üniversitelerde istediği adımı atabilme, e, medyası zaten elindedir.
Medya.
Yani hem de farklı farklı, efendim?
Yeşilçam. Yeşilçam.
Tabii e, bir tane sinema sektöründen tutun, bütün bunları istediği gibi parsellemiştir.
Sineması.
Parsellediği bu hatlar üzerinden e, yapacağı bir tek şey var. Halkın sevdiği, seçtiği liderleri e, perişan etmek.
İtibarsızlaştırma.
İtibarsız hale getirebilmek ve tabii.
Çünkü söz dinlemiyorlar değil mi?